Diyarbakır'da polis ve muhabirlere bıçaklı saldırı. Diyarbakır'da dün gece saat 23 sıralarında Merkez Bağlar İlçesi Yunus Emre Mahallesi'nde bir apartmanda yangın çıktı. Yangın sonrası bölgeye çok sayıda ambulans ve polis ekipleri geldi. Olayı haberleştirmek için de giden gazeteciler hastaneden karantinadan kaçan koronavirüs temaslı kişilerce bıçaklı saldırıya uğradı. Gazetecilerin kullandığı kamera ve fotoğraf makinelerini kıran saldırganlar müdahale etmek isteyen polislere de saldırarak terör estirdi. Çıkan kargaşanın ardından 3 kişiyi gözaltına alan polisler savcılık talimatı ile serbest bırakıldı. Saldırıya uğrayan gazeteciler o anları şu sözlerle anlattılar.
İhbarı için bir olay yerine gitmiştik. Benle arkadaşım Emrah Kızıl görüntü çekerken işte bir grup tarafından darp edildik. Bıçaklı saldırıya uğradık. Saldıranlar hastaneden Covid'li olarak kaçan hastalarmış.
Bir yangın haberi için gitmiştik. Yangını çekiyorduk. Ki yangından uzak da bir bölgedeydik. Bir tanesi geldi, kameranın ekranını tuttu. Çekme dedi. Ondan sonra bir arbede yaşandı. Ondan sonra Murat'ın yanına gittiler. Ondan sonra çocuk bıçağı çekti. Benim şuramdan salladı. Ben kendimi geri çektim. Şuradan sıyırdı. Ondan sonra işte bayağı bir saldırdılar 20-30 kişi.